Selam beyler bayanlar, merdivenden kayanlar, bana abone olmadıkları için beni üzüp duranlar. Evet, sizden bahsediyorum. Abone olun lütfen. <clears throat> Neyse, bugünkü konumuz Nanotyrannus. Fakat ondan önce bir şey söyleyeceğim. Büyük ihtimal kanalımdaki bu videodan önceki videolar silinecek. Bu video kanalımdaki görünen ilk video olacak ama öyle değil, haberiniz olsun. Neyse. Bugünkü konumuz ekranda görmüş olduğunuz Nanotyrannus. Evet, geri döndü. Nanotyrannus geri döndü. Beklemiyorduk, beklemiyordum. Ama döndü. Adamım yıllar boyunca genç bir T-Rex olarak adlandırıldı fakat değilmiş. <clears throat> Let me break it down for you, Mark. Nanotyrannus'un ilk fosili bin dokuz yüz kırk iki yılında Amerika Birleşik Devletleri Montana'da bulundu. Bu fosil ilk bulunduğunda bir Gorgosaurus'a ait olduğu tanımlandı. Fakat bu insanlara doğru gelmedi ve daha sonrasında Nanotyrannus isimli yeni bir tür olduğuna kanaat getirildi. Sonrasında bir iddia ortaya çıktı. Ya bu yeni bir tür değil de genç bir Tyrannosaurus fosili ise? Ve bu gayet haklı bulundu. Çünkü bulunan fosil eksik bir fosildi ve tam olarak ne olduğuna kanaat getiremezdik. Ve onu genç bir T-Rex olarak adlandırdık. Günümüze daha yakın günlerde ise yeni bir fosil bulundu. Fosilin görünümünden bir Triceratops'un ve genç bir T-Rex'in dövüşürken öldüğünü anlayabiliyoruz. Ve ilginç bir şekilde bu fosilde iki canlı da mükemmel korunmuştu. Fakat bu harika nadir fosili inceleyemedik. Çünkü uzun bir süre boyunca birisinin evinde süs eşya olarak durdu. Ama bir müzede sergilenmek üzerine geri alındı. Ve bu olabilecek en iyi şeydi. Fosiller biraz incelendiğinde değişiklik ortadaydı. Genç bir T-Rex olması gereken bir canlının kolları yetişkin bir T-Rex'in kollarından daha büyüktü. Bir canlı büyüdükçe kolları küçülemeyeceğine göre bu başlı başına bir kanıttı. Ama dahası var. T-Rex'in ve Nanotyrannus'un kafatasları da benzemiyordu. Nanotyrannus'un kafatası uzun ve ince iken T-Rex'in kafatası daha kısa ve daha kalındı. Aradaki farka şöyle bakabilirsiniz. Soldaki Nanotyrannus fosilinin sergilendiği müzeye ben de gitmiştim bu arada. Neyse, kafatası yapıları hem farklıydı hem de Nanotyrannus'un kafasında T-Rex'te olmayan bazı yapılar da vardı. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz kafatasının genç bir T-Rex'e ait olması için T-Rex'lerin büyüdükçe çok saçma bir şekilde kafalarının değişmesi gerekiyordu. Ve bu biyolojik olarak imkansız. Yani kısacası Nanotyrannus geri döndü. Aramıza tekrardan hoş geldin Nanotyrannus. Bu konu hakkında çok daha derin konuşabilirdim fakat çoğu insanın anlaması için kısa ve özet konuştum. Umarım beğenmişsinizdir.
Eğer beğendiyseniz like atabilirsiniz. Eğer içeriğimi sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Ve en önemlisi destek olmak istiyorsanız hype butonuna basabilirsiniz. Merak etmeyin, sevginiz karşılıklı.